Arkadaşlar hala saklanıyorum. Etrafta örümcekler beni arıyor olabilir. Sizler de ne dediniz bakalım? Sizce kraliçe örümceğin yanına gideyim mi? He, gideyim mi arkadaşlar? Beni affetti mi? Yoksa bana çok mu kızgın? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gizli yerde örümceklerden saklanıyorum. Sizin cevabınızı bekliyorum arkadaşlar. Örümcek kraliçesinin yanına gideyim mi? Git diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 3. Gitme o seni diri diri yiyecek diyorsanız arkadaşlar yorumlara 4 yazın. 5 saniyeniz var. Hadi bakalım 5, 4, 3, 2 ve 1. Ha? Gerçekten beni affedecek mi? <gasps> O zaman hadi gidelim. Allah, hemen aç kapıyı.
Kraliçe örümcek fakiri affedecek mi? Aa, olamaz. O zaman hemen bunu yakalayın. Savaşçı arılar. Yakalayın fakiri, bana getirin ve bal hapishanesine atın.
Fakiri gerçekten yakalayacak mısın?
Tabii ki de yakalayacağım canım. Fakiri kimseye vermem. Kraliçe örümceğin asla mutlu olmasına izin vermem. Hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Uçun ve fakiri bulun. Örümceklerden daha hızlı bularsınız çünkü siz uçuyorsunuz.
Arkadaşlar oh be, vallahi çok korkmuştum biliyor musunuz? Kraliçe örümcek beni affetmeyecek de sonra. Aa, bu ne? Allah! Aa, neredeyim? Aa, arılar! Hayır, beni buraya çıkarın, beni buradan. Hapishaneye atmışlar. Kovanın içinde hapishane bile var. Çıkar beni arı, sana emrediyorum. Kralındım bir zamanlar. Şimdi çıkarmanı emrediyorum. Ay arkadaşlar, lütfen kraliçe örümceğine benim burada olduğumu söyleyin. Of, keşke dostum Enes de burada olsaydı, o yardım ederdi bana.
Ah fakir, ah fakir, neredesin? Demek ki örümcek kraliçesi ile evlenirsin, düğününe bile çağırmadın beni. Örümcek kraliçesi haber etmese gelmeyeceğiz. Aha sanırım bulduk, tamamdır. Şöyle inişimizi yapalım. Aşağıya doğru yavaş yavaş, yeni aldım daha taksidi bitmedik arabanın. Ne arabası be, uzay aracı? Demek buradasın fakir. Ana siz misiniz demek ki, fakir nerede peki?
Fakir mi? Fakiri kraliçe arı kaçırmış duyduğuma göre. Örümceklerim öyle diyor.
Aa nerede kardeşim, hemen kurtarayım onu.
Hayır, o kovada giremezsin. Fakir kendi ayağına sıktı. Yaptığı asker onun düşmanı. Neyse ki bende lanetler kitabı var.
Ne lanetler kitabı mı? Ne yapacağız kraliçe örümcek onunla?
Benden istediğim şeyleri getirdin mi? Fakirin eşyalarını getirmeni istemişti.
Aa evet getirdim onun. İç çamaşırını getirdim. Sonra kılıcını getirdim. Sonra giydiği giysileri getirdim. Aha işte giysisi de burada.
Aa işte tamamdır. Uzun süredir giyiyordu değil mi?
Aynen aynen, hep bunu giyer.
Tamamdır. Fakirin özel eşyası benim özel eşyam. Gelsin bakalım Herobrine çocuğumuz.
Ne? Herobrine çocuk mu? Nasıl olacak o iş?
Lanetler kitabında Herobrine çocuğu yapma büyüsü var. Ve şimdi o çocuğumuz bizim kurtarıcımız olacak. Fakirin kurtarıcısı olacak şimdi. Büyü başlasın.
Aa, çok iyi, çok iyi. Fakir neler yapıyormuşsun neler.
Haydi bakalım sihirli lanetli kitap. İkimizin de kendimize ait eşyaları getirdim. Şimdi bize ver bakalım Herobrine çocuğumuzu. İşte oluyor. Geliyor.
Anam neler oluyor öyle? Abo.
İşte. Ha kız.
Ana kız Herobrine bebek.
Sevgili kızım dünyaya hoş geldin. Şimdi senden bir isteğim var. Babanın başı dertte. Onu kurtarmalısın. Onu hissedebiliyorsun biliyorum. Evet hissedebiliyorum anneciğim. Onu kurtar. O onu kötülerin elinde şu an. Onu kurtarmalısın kızım. Hemen. Gel bakalım yardımcı şeytan. <laughs> Beni mi çağırdınız? Ne istiyorsunuz?
Allah'ım neler görüyorum ya.
Sevgili babacığımı kurtarmalısın. Onun için ne gerekiyorsa yapmalısın. Anladın mı beni şeytan kız? Bu işi oldu bilin. Endişelenmene gerek yok anneciğim. Herobrine güçlerimle ona yardımcı bir şeytan gönderdim. Babamı sağ salim buraya getirir. Aferin kızıma.
Kimse yok mu beni buradan çıkaracak, kaldık burada. Ne oluyor be sana? Ne oluyor sana? Yanıyorsun. Ana! Sen nesin be böyle?
Herobrine kızın babası sen olmalısın. Seni kurtarmaya geldim. Ama seni kendi elimle kurtaramıyorum. Kendi kendini kurtarman gerekiyor. Biliyorsun dünya ve Nether işleri birazcık farklı olur. Bunu sonra anlatırım. Şimdi sana özel güçler vereceğim. Ve bu güçleri kullanarak buradan çıkmanı sağlayacağım. Al bakalım.
Aha! Aa, bu ne be? Aa, ne oldu be ben şimdi? Ne oluyor böyle?
Örümcek olmayı denesene. Bu parmaklıklardan anca örümcek boyutunda geçebilirsin.
Aa, doğru diyorsun. Oo, aa, bu ne? Ana arkadaşlar şu halime bakın. Küçücük oldum. Dur bakalım şuradan çıkalım. Ha, ne yapıyorsun omzumda?
Buradan sana taktik vereceğim. Şimdi git bakalım şunu öldür.
Hop. Aha. Vallahi öldürdük. Arkadaşlar şuna bakın. Birazcık kötüyüz ama sorun değil. Hadi buradan çıkalım. Neyse ki burada daha önce vardım arkadaşlar. Şimdi çıkış yollarını biliyorum.
Fakir mi kaçıyor? Yakalayın onu.
Ay şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Bu örümcek hali buradaki askerlerine dayanamaz.
O zaman sen de asker arıları yenebilecek bir şeye dönüş.
Neye dönüşeyim? Mesela lütfen örnek ver.
Akrebe dönüş.
Akrep mi?
Aynen öyle. Kıskaçlarınla onları yok edersin. Hatta zehrinle birlikte onları çok daha rahat felç edip yok edebilirsin.
Aa, hadi bakalım. Örümcek halimizden akrep haline dönüş. Aa, anam vay. Şuna bakın. Gelin bakalım buraya. Arkadaşlar şuna. Vay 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 çok iyi. Ne yapıyorsunuz be? Alın bakalım. Oha zehir atıyoruz. Anam öyle bakalım sen de. Aa, tıslıyorum. Of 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 of. Zehirli mi sizi de? Hop sen de gel bakalım. Hop seni de şöyle yiyelim. Ah, gel bakalım kıskacımdaki zehirle. Sen de zehirlen. Arkadaşlar çok iyi bakın. <laughs> Çok güzel. Sen neler yapıyorsun böyle?
Aslında neyse, eve gidince görürsün sürprizi.
Ne sürpriz Allah için söyle. Neyse. Dur dur dur. Şunu da bir gel buraya. Al bakalım. Al bakalım. <gasps> Hop buradaki asker ayı şey yaptık. Şimdi dışarıya çıkmamız gerek hızlıca.
Fakir yüzme bilmiyordu. Kovada okyanusun ortasına taşıyın. Çabuk, kaçmasına izin vermeyin.
Ah, çık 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 şöyle çıkalım. Ah, ama ben yüzme bilmiyorum. Ne yapacağım? Bu ayaklarım da beni gerçekten batırıyor.
Ah, o zaman yine dönüş. Her şeyi sana mı söylemek zorundayım?
Aa doğru. Hadi dönüşelim. Aa, Allah ne oluyor? Ana neye dönüştük biz böyle? Arkadaşlar şuna bakın. Oha süper. Hadi gidelim. <gasps> Nasıl da hızlı gidiyoruz. Vay be. Ay çok güzel. Hemen gidelim arkadaşlar. Dön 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 şurada. Hop. Ah indik. Allah Allah çok iyi. Ana hemen gidelim arkadaşlar. Hemen girelim şu örümcek kalesinin içine. Kraliçeme kavuşmak istiyorum. Koş koş. Koş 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 koş. Allah kraliçem. Kraliçem.
Ah, fakir hayatı.
Ana fakir can dostu.
Babacığım. Bizim yavrumuz. Büyüyle yaptım. Senin özel eşyalarını benim özel eşyalarımdan yardımcı ve çok güçlü bir bebeğimiz oldu.
<gasps> Ana.
Fakir kardeşim aşk olsun sana da vallahi ya. Bu kadar macera yaşıyorsunuz, niye beni çağırmıyorsun ya?
Oğlum aa, sen nasıl geldin?
Kraliçe örümcek çağırdı sağ olsun, eşyalarını getir diye. O da çağırmayacaktı yoksa.
Ay çok iyi oldu. Örümcek. İntikam almak istiyorum. Arkadaşlar sizce intikam almalı mıyım? Kraliçe Ar'dan intikam al diyorsanız şu an yorumlara 6 yazın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Buradaki yavru bebeğimizin adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Sizce ismi ne olabilir? Herobrine kız ve çok süper gücü var arkadaşlar. Bana da o küçük şeytanı sen yolladın değil mi?
Ay Aynen.
Ay neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ekranda isimler var. Bunlar da örümcek ailemize abone olan dostlarım isimleri. Sizin de abone olmanız yeterlidir arkadaşlar çıkması için. Görüşmek üzere. Bay bay.